Karşılaşmıştık. Zannediyorum Sayın Rasmussen o zaman başbakandı Danimarka'da, NATO Genel Sekreteri.
Evet.
Şimdi Peygamberimizle, Peygamber Efendimizle aleyhissalatü vesselam alay edilmesi, hakaret edilmesi noktasında şimdi bir Müslüman bireysel anlamda çıkıp kardeşim olur mu böyle şey ya da işte sosyal medya aracılığıyla bir şeyler yazmalı mı?
Hı hı.
İşte siz şöylesiniz, siz böylesiniz demeli mi?
Evvela peki onu istiyorsanız evvela bu eylem yapılabilir diyen düşünenler var. Evvela böyle bir eylem yapılabilir mi anlatalım, sonra ona gelelim.
Ha, özgürlük kısmı falan.
Şimdi şurası çok açık.
Evet.
Kur'an'da birçok ayette Peygamberimizin ve peygamberimizden önce diğer peygamberlerin hakaretlere uğradığı geçiyor. Mesela peygamberimize çok açık yanındaki arkadaşları Mecnun diyor. Deli diyor, cinlenmiş diyor. Büyücü deniyor, menfaat için yaptı deniyor. Peygamberimizden önceki peygamberlere de benzer.
İşkence yapıyorlar, neler?
Evet, peygamberimizden önceki peygamberlere de böyle benzer e, yapılan suçlamalar var. Bunların hiçbir tanesini bakın Kur'an'da birçok ayette bu geçiyor. Bunlardan bir tanesinde bile sana böyle hakaret yapılıyor. Sen de ona şöyle şiddet uygula. Sen de al kılıcı eline, onun boynuna daya, işte kulağını kes, bacağını kes, onu öldür. Eğer sana böyle hakaret yapılıyorsa peygamberinize karşı hakaretleri susacak mısınız? Tek bir ayette bile geçmiyor. Hatta işte Ali İmran suresi mesela yüz seksen altıncı ayette putperestlerden de kendisine kitap verilenler de çok incitici sözler işiteceksiniz diyor. Yani buna sabrederseniz ve takvaya sarılırsanız işte bu zorlu bir şeydir diyor. Bunu Kur'an makbul tutuyor. Bak dikkat, peygamberimize bunu Kur'an'ın makbul tutup peygamberimizin saldırıyı insanları teşvik etmesi mümkün değil. Başka ayetlerde görüyoruz. İki yerde geçiyor Kur'an'da. Birisi mesela Nisa suresi yüz kırkıncı ayette. Kur'an'la alay edildiği zaman, Allah'ın ayetleri alay edildiği zaman oradan kalkıp o mekanı terk edin diyor. Onu protesto ediyorsunuz. Ha, sonra başka söze dalarlarsa yine oraya dönebileceğiniz de ayette geçiyor. Bambaşka bir ayette yine ezanla alay edenler geçiyor. E, Kur'an'da ezanla alay edenlere gidin onların dilini kesin demiyor. Onlar akıl etmez bir kavimdir diye geçiyor.
İki ayet var hocam önümde, paylaşayım müsaadenizle.
Evet.
Bakara suresi yüz doksan, Enfal kırk beş. Size savaş açanlarla Allah yolunda çarpışın. Fakat haksız saldırıda bulunmayın. Çünkü Allah haksız saldırıda bulunanları sevmez.
Şimdi ben tabii
Ey iman edenler, bir düşman topluluğuyla karşılaştığınız zaman sebat edin, sabredin, Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz.
şu, ben evvela şunu iki şeyi ayırmak lazım.
Parantez.
Şimdi falancalar bize saldırdılar. Biz o yüzden onlara saldırıyoruz. Bizim topraklarımıza biz onu yaptılar. Biz de onların topraklarına bu yüzden bu eylemi yapıyoruz. Veya o bizi öldürüyor, biz de onu öldürüyoruz. Tezi ayrı bir tezdir.
Bu tezin hareket noktası doğrudur. Yani karşı taraf sizi öldürüyorsa siz de onu öldürebilirsiniz ama o öldürmenin de nasıl olacağı belli. Yani e, orada da bir aşırıya gitmemeniz gerekir. Onun da bir ölçüsü olması gerekir. Fakat buradaki tez, dikkat edin, alay yüzünden, dalga geçme yüzünden öldürme var. Biz evvela bu savaş durumuyla alay yüzünden öldürme olaylarını birbirinden ayırt etmemiz lazım.
Ay, e, ayırt etmemiz lazım.
Kur'an bir fetih siyasetine de onay vermez. Karşı taraf sizi öldürmeye geliyorsa sizin onlarla savaşabileceğinizi söyleyen birçok ayet var. Yani bu Kur'an'da çok açık. Yani o konuya ayrıca ben bir girmek istiyorum. Fakat önce şu konuyu bir açıklığa kavuşturalım. Yani buradaki olayda böyle bir öldürme falan olayı yok. Sadece bir karikatürlerin yapılması var. Ve burada Kur'an'daki ifadelere baktığımız zaman, ki ben bu karikatürleri gördüm. Gerçekten iğrenç karikatürler. Yani hiç öyle bir fikir özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilebilecek şey değil bu karikatürler. Fakat Kur'an'ın koyduğu ölçüler içerisinde bunlara şiddetle mukabele edilmesi mümkün değil. Bazı insanlar da şunu karıştırıyor. Bu karikatürlere diyor ki siz bu karikatürlere işte taraftarsınızdır, yani fikir özgürlüğüne taraftarsınızdır, işte şiddete karşısınızdır. Bunlar bir potadadır. Diğer taraftan siz bu karikatürlere karşısınızdır, bu eylemi destekliyorsunuzdur, bu bir potadır. Hayır, böyle değil. Siz pekala bu karikatürlere de karşı olup bu öldürme eylemlerine de karşıt olabilirsiniz. Bu karikatürleri pekala fikir özgürlüğünde olmadığını söylerken bir yandan bu eyleme karşı çıkabilirsiniz. Ki bence de doğru yapılması gerekli tavır budur. Yani fikir özgürlüğü demek işte falanca bir kişiyi alıyorsunuz, onunla ilgili mesela her türlü iftirayı atıyorsunuz. Veyahut da ne bileyim birisini alıyorsunuz, ona mesela öyle karikatürler çiziyorsunuz ki o herkes tarafından işte tecavüze uğruyor veya e, şeklinde karikatürler çizerek onu aşağılıyorsunuz. E bu tabii ki fikir özgürlüğü değil. Yani insanlar sadece bedenleri korunması gerekli varlıklar değil. Hani e, hani ben fikir özgürlüğü yapıyorum, onun bedenine işte bir müdahalede bulunmadım, itmedim, kalkmadım demek bir şey değil. Yani insanın siz şahsiyetine karşıt bir saldırıda bulunmanız da bence fikir özgürlüğü çerçevesinde değildir. Ama en azından bizim açımızdan önemli olan şey şu. Şunu bilmemiz lazım. Bu kesinlikle yanlış ve fikir özgürlüğü çerçevesinde değil. Fakat Müslümanlar akıllı olmakta zorundalar. Dikkat edin, biz şimdi bir kere bu şiddet yanlış. Fakat şiddet dışında diye sokak eylemleri, Twitter şeyleri. Tabii ki yapılabilir. Sokak eylemi de yapılabilir. Twitter'dan da çıkılabilir. Yani bunların hepsi tabii ki, yani şiddet eylemi olmadıktan sonra Müslümanlar niye böyle bir protestolar yapılmasın? Gayet mantıklıdır. Şeydir yani, olabilir yani olabilecek kategorisi. Fakat olabilecek kategorisinde her şeyde e, yapılması mantıklı veya karlı olmayabilir.
Mübah değildir yani.
Nedir? Çünkü eğer ki siz bir şeyi çok kale aldığınızı gösterirseniz, ona çok tepki gösterirseniz onu daha çok ön plana çıkartma tehlikeniz de var. Bakın bu dergi
Bu e, amiyane tabirle yangına körükle gitmek midir hocam?
yani öyle oluyor çünkü siz işte bir satan dergi yüz katı sattırdınız. Yani bu karikatürlerin internetteki görünme oranı, ki çok iğrenç karikatürler de var içinde, ee, Normal derginin satış oranlarının da kat kat üstünde. E diğer taraftan e, buna benzer bir olay şeyde oldu. Peygamberimizin aleyhine çok iğrenç filmler yapıldı. YouTube'da falan da kondu filmler. Yani inanın beşinci sınıf bile denmeyecek bir film, o kadar kötü. Onlara karşı Müslüman ülkelerde öyle protestolar yapıldı ki bir baktığımız o YouTube'da veya diğer yerde normal seyredileceğinin yüz katından çok daha fazla. Belki bin katı seyredildi. Ona bir izlenme rekorları kırdırıldı. Peki ne oldu bu? Yani yaptığımız o eylem, diğer şeyler İslam'a kar mı getirdi, zarar mı getirdi? Yani
Ya da bir sonraki protestoyu, hakareti engelledi mi?
tabii engellemeyeceği gibi tam tersi. Onlar daha çok okunduklarını bununla gördükçe kendilerini daha çok gündeme getirip işte biz e çünkü Batı'da böyle bir ırkçı damar da var veya anti Müslüman veya anti din damar da var.
Prim yapmak için.
Bunlar tabii sırf Müslümanlara bu dergi karşı değil, yani aynı şekilde bütün din adamlarına karşı da buna benzer şeyler yapıyor. Tabii orada da çok tutarlı değiller. Daha evvel onu da bir parantez içinde verelim. Bir e, Yahudilere karşı da buna benzer bir aşağılayıcı karikatür çizen kendi bir çizerleri daha evvel işten atıyorlar birkaç yıl önce. Yani Müslümanlara e, davranmalarıyla oradaki Yahudilere karşı da böyle tam bir e, aynı şekilde olduğu da söylenemez burada.
Hmm.
Yani öyle net bir olay var.
Orada bir ayar var tabir yerindeyse, evet.
Tabii tabii yani işte diğer çizerlerini kendileri kovdular daha evvel. Yani o kadar da demek, o zaman karikatür dergisi kendisi o kadar demek ki fikir özgürlüğüne e, taraftar değilmiş e, demek lazım. Biz akıllı olmamız lazım. Yani eğer ki bize bir fayda getirmeyecek eylemde öncelikle bulunmamamız lazım. Meşru bir eylem bile olsa. Ha ne yapılmalı? Yapılması gerekli şey şu. Diyorum ki bir ilmi açıdan buna cevap vereceksiniz. Yani iyi sosyoloğunuz, iyi felsefeciniz, iyi iktisatçınız, iyi yönetmeniniz, iyi sanatçınız olacak. Ve bütün bunlarla hem akılcı ilimlerle hem sanat kullanarak cevap vereceksiniz. Nedir? O mu size karşıt film yapıyor? Siz ondan daha iyi bir filmle peygamberimizi anlatan bir film yapacaksınız. Veyahut da o karikatür mü çiziyor? Siz de karikatürü kullanacaksınız veya görsel sanatları diğerlerini kullanacaksınız. Onlar aracılığıyla İslam'ı, peygamberimizi sevdirmeye çalışacaksınız. Birisi diyebilir ki yani ne yapalım ya, ben onları işte e, tahammül edemiyorum. Bundan kaçman mümkün değil. Yani tahammül etsen de mümkün değil, tahammül etmesen de mümkün değil. Yani peygamberimizin döneminde de aynı hakaretleri yapanlar oldu. Şu anda o hakaret yapanlar peygamberimizin döneminde anan var mı? Hiçbiri ortada yoklar. Ama İslam bakın bugüne geldi. Ee, bir milyar altı yüz küsur milyar, bir milyar altı yüz milyon insanın Allah'la ilişki kurmasını, Allah gönlünde bir yer edinmesini sağlıyor. Hayata bir anlam veriyor. Nereden geliyorum, nereye gidiyorum sorularına İslam cevap veriyor. Biz her şeyden önce bu dine hizmet edecek hareketi yapmak zorundayız. Tepkisel olmaktan önce. Yani bunun altını çizmemiz lazım.
Hı hı.
Bunları yaparken tabii ki karşı tarafa cevap verirken iç eleştirimizi de aman başkasına bırakmamamız lazım. Yani işte bir böyle bir eylem mi var İslam'a uymayan? Bunu kendimiz eleştirmemiz lazım.